Sevgili yaylar merhabalar. Bu yayınımızda on dokuz yirmi beş Mayıs haftasını değerlendiriyoruz. Ve haftaya baktığımızda sizin zaman zaman hafta içerisinde geçmişe, zaman zaman da geleceğe gideceğinizi tabii ki zihninizde ve hayatınızı, yaşadıklarınızı, duygularınızı, ruh dünyanızı gözden geçireceğinizi söyleyebiliriz. Ancak duygularınızı geçmişe göre çok daha iyi yönetir hale geldiniz. Dolayısıyla duygu dünyanızı çok daha iyi idare ettiğiniz için hayatı da daha iyi yönetir bir noktadasınız. Bu hafta e, gelecek hedeflerinize yönelmek, geleceğe dair planlarınıza odaklanmak motivasyonunuzu, moralinizi daha da yükseltecektir. E, içsel arınmadan geçtiniz. Bu işi de çoğunuz başarıyla tamamladınız. Ha, ben yapamadım diyenler olabilir aranızda. Yapacağınızı da göreceksiniz. Biraz daha zaman verin kendinize. Henüz bu etkiler, bunu yapabilme etkileri hala, imkanları hala üzerinizde. Yeter ki siz niyet edin, başaracağınız kesindir. Ve e, bu hafta moralinizin, motivasyonunuzun yüksek olabileceğini söyleyebiliriz. Eğer hukuki bir sürecin içerisindeyseniz e, bu hafta e, bu konuda gelişmeleriniz olacaktır. E, ya da e, yay burçları için yeni davalık süreçler başlayacaktır. Bir dava açabilirsiniz. Avukat görüşmesi başlatabilirsiniz. Yani resmi işlemler, avukat işlemleri gibi bir e, sürecin e, olabileceği, e, gündemlerin olabileceği bir haftadasınız. Aynı zamanda ev, emlak, alım satımı, kiralama, kiraya verme, taşınma gibi gündemlerle de ilgilenebileceksiniz. Dolayısıyla sözleşmeler yenilenebilir ya da sigorta işlemlerinizi yapmanız gerekebilir. Şimdi önemli bir gelişme olarak işinizde geçmişten beklediğiniz bir haber varsa başvurular yapılmıştır. E, efendim dokümanlar doldurulmuştur ancak beklediğiniz haber bir türlü gelmemiştir. Evet, bu hafta bu haberi alabilirsiniz. E, sonuçlar oluşacaktır. E, bu bir terfi haberi de olabilir, bir görev değişikliği de olabilir, bir iş başvurusu da olabilir. Ya haberini alabilirsiniz ya da bunları yapmak istiyorsanız talepte bulunabileceğiniz bir haftadır. E, gökyüzü sizi desteklemektedir. İlişkilerde e, durum nedir? Eşinizle ya da partnerinizle sorunlarınız varsa sanki bu hafta e, bir süre uzaklaşma, biraz sınırlarınızı çizme, kendi başınıza kalma kararı alabilirsiniz. Bu aynı evde de bir e, uzak durma olabilir. E, efendim sizin bir başka yere bir süreliğine uzaklaşmanız da söz konusu olabilir.
E, çünkü tekrarlayan problemlerinizde e, aynı e, tavırla, aynı çözüm üretme şekilleriyle artık farklı sonuçlar bekleyemeyeceğinizi anlayacaksınız. Bir süre kafayı dinlemekle ve yeni çözüm yöntemleriyle geri dönüşte e, fayda göreceksiniz. E, zihinsel ve duygusal netleşme için kendinize zaman vermeniz son derece yararlı olacaktır. E, kiminiz de kendi kök ailesiyle ilgili sorumluluklar alması gerekecektir bu hafta. E, bu durumun ilişkinizin rutinini bozmamasına dikkat etmeniz e, gerekecektir. Yani anneye, babaya, kardeşlere ağırlık vererek ailenizi, evliliğinizi, partnerinizi ihmal etmemeniz önemli olacaktır. Yeni bir ilişkiye başlamış olanlarınız vardır. E, bu konuda da ilişkiyi hızla bir ciddileştirme kararı alabilirsiniz. Eğer herhangi bir ilişki içerisinde değilseniz de bu hafta bir ilişkinin sorumluluğunu artık almaya yatkın, meyilli hissedebilirsiniz kendinizi. Dolayısıyla birini beğeniyorsanız, birine çekiliyorsanız bir ilişki teklifinde e, bulunabilirsiniz ya da siz ilişki teklifi alabilirsiniz. E, maddi konularda fırsat gibi görünen tekliflere lütfen çok böyle e, dikkatli yaklaşın. Alım satım ya da yeni yatırım girişimleri söz konusuysa sizin için riski almadan önce de çok detaylı e, düşünmeniz, araştırmanız son derece yararlı olacaktır. İyi bir hafta geçirmenizi dileriz. Hepinize sevgilerimizle.